Galatasaray camiası günlerdir diken üstündeydi. Sezonun en büyük transferi olan Victor Osimhen, Nijerya'nın Ruanda ile oynadığı özel maçta talihsiz bir sakatlık yaşamış, oyundan hemen çıkarılmış ve İstanbul'a özel uçakla getirilmişti. 75 milyon euroya Napoli'den alınan golcünün durumu sadece sarı-kırmızılı taraftarlar için değil, tüm futbolseverler için büyük bir merak konusu haline gelmişti. İlk anda sezonu kapattı ve aylarca forma giyemeyecek gibi iddialar gündeme düşse de, teknik heyet ve taraftar net sonucu öğrenmek için MR raporunu bekliyordu. 2 gün boyunca ayağındaki ödemin inmesi beklendi ve dün sabah kritik MR çekildi. Sonuçlar ise Galatasaray'a adeta nefes aldırdı. Osimhen'in sakatlığının ciddi olmadığı öğrenildi. Hafif ağrılar hissetse de büyük bir risk olmadığı, tedavisinin hızla ilerlediği ve Eintracht Frankfurt maçında sahada olma ihtimalinin yüksek olduğu ifade edildi. Karar tamamen oyuncunun kendisine bırakılacak. Osimhen, ağrılarının şiddetine göre maç saatinde oynayıp oynamayacağına kendisi karar verecek. Yani taraftarın gözü kulağı Frankfurt maçı öncesi teknik heyetle yapılacak son görüşmede olacak. Bu gelişme, Galatasaray taraftarını sevince boğdu. Çünkü Osimhen'in uzun süreli bir sakatlık geçirmesi, hem Süper Lig şampiyonluk yarışında hem de Avrupa kupalarında planları altüst edebilirdi. Şimdi ise durum tamamen değişti. Yıldız forvetin birkaç gün içinde sahalara dönmesi bekleniyor.